Ya tamam ya, ne dersin dedin ya. Ben kendi bildiğim yoldan giderim.
Sen oradan çık bakayım sen.
Yol var, yol yol.
Tamam.
Gidiyor baba.
Tamam oğlum. Gel. Gelin oğlum. Yavaş oğlum, yavaş.
Burada şey gibi kaydım baba. Ben araba iniyor ya.
Baba,
Biraz kayıyor ya. O gibi kaydım.
Baba, köşe gibi tırmandı.
Nasıl indi? O mezarlık nerede kaldı? Gidiyor.
Hayır, tamam, ben şunlara göstereyim. Yaylı mı? Bak, hayır, sadece aile mezarı.
Ali hadi gel şunların içine de. Gel. Gel buraya. Baba biz bunların içine girmeye gidiyoruz.
Burası Aslanlı Mezar olarak geçiyor. Frig Vadisi. Afyonkarahisar İhsaniye bölgesinde bulunuyor. İlçesinde. Aslan Mezar olarak geçiyor. Eski tarih eser mağaralar.
Anne bunlar ne?
Şu an mağaranın içine giriyoruz.
Bunlar ne?
Bu şekilde oyuklar var. Şurada bir alan. Yerde delikler var, artık ne maksatla kazıldı bilmiyoruz. Şurada oyuklar var galiba. Eşyalarını buraya koyuyorlarmış. Şurada pencere deliği gibi havalandırma deliği var. Buradan yukarıya bir baca var. Yani yukarıya gösteren. Burada demek ki ateş yakıyorlarmış. Buradan dumanı gidiyormuş. Buradan içeriye doğru bir giriş var. Mağaranın içine doğru. Biz tabi hazırlıksız geldiğimiz için şöyle kabataslak göstereyim ben size. Mağaranın içindeyiz şu an. Yani buradan bir geçit var. Yani şu an taşların içindeyiz. Burada da oyuklar var. Gördüğünüz gibi. Buradan dışarıya doğru geçitten çıkacağız. Şuradan ayrı bir geçit var. Buradan da başka bir yere çıkar diyor.
Şöyle oyuklar var. Her yerde. Yaşam alanı. Burası eskiden bir şehirmiş galiba. Her yerde oyuklar var. Karşısı zaten köy. Köy. Karşı zaten köy. Şu tarafa doğru gidelim. Burada ayrı bir sanki ibadet yeri gibi ya da ocak ateşinin olduğu bir yer burası. Şöyle gidelim. Burada büyük bir alan var. Meydan gibi. Burada güzelce sanki elden geçirilmiş burası daha önce. Oturuluyormuş. Sanki sahne gibi yer yapmışlar buraya. Konuşma yeri gibi, sahne gibi bir yer yapmışlar. Şurada tabii oyuklar var. <coughs> Alerji yaptı galiba. Yani buraya hizmetlerle ışıklandırma yapılmış. Bazı hizmetler getirilmiş. Işıklandırmalar yapılmış. Burada bir oyuk var. Şurada ayrı bir oyuk var. Artık ne amaçla kullanılıyor bilemeyeceğim. Buradan bir karşıya geçit var. Hemen geçelim. Yani bu şekilde burası da ışıklandırılmış. Demek ki geceleri güzel bir aydınlatmaya sahip. Tekrar geçelim. Tabi yerlerde oyuklar var arkadaşlar. Oyuklar niye oydular bilmiyorum ama tahminimce bir şeyler arayışına girmişler gibi tahmin ediyorum. Arayışa içine girmişler. Şuradan tekrar geçelim. Ve aşağı doğru inelim. Benim gördüğüm görüş alanındaki her şeyi görüyorsunuz şu an. Yani şöyle açıyı göstereyim ben size. Şuradan başlayarak. Biraz geri geleyim.
Evet, burası açıklaması neymiş? Demiş ki Metropolis katlı yerleşim yeri demiş. Yani size açıklamayı şöyle bırakayım ben. Siz buradan ekran görüntüsü olarak okuyabilirsiniz. Şuradaki Türkiye'nin diyor ilk apartmanı buradır diyor. Mesela Türkiye'nin ilk apartmanı buraymış. Yani size şöyle diyeyim. Geçmişte gelen ilk apartman burası geçiyor, yani şurası. Şuradan tarihi çeşmeye doğru geçelim. Tabii buraya geldiğiniz zaman oturacak kalkacak yerler var. Kafeler gibi. Büfeler, köfteci var. Yukarı doğru değişiyor tabii. Bahçeler, bağlar. Tabii ki tarihi çeşmeler. Burası tarihi çeşmesi. Tabii sol tarafımız köy olduğu için yani sol tarafımız köy, bahçeler var. Bu şekilde.
Böyle tırmanabilirsiniz buradan. Yukarılara çıkabilirsiniz. Biz çıkamıyoruz şu an. Ortam müsait olmadığı için. Tabii. Yukarıda ibadethaneye benzeyen bir yer var mesela şurası. Ben yakınlaştırayım orayı. Yani kiliseye benzer. Ayin ettikleri yer galiba orası. Yani burada şu an Frig Vadisi'ndeyiz. Afyonkarahisar İhsaniye bölgesinde. Frig Vadisi. Ben burada durdurayım. Daha güzel bir yerler gördüğümüzde çekime devam ederiz.